Dipsiz Göl Tabiat Parkı. Kimse yok mu ya? Allah. Dur bakayım. Dur bir korna çaldım da gelen olursa. Kulübenin içi bomboş. Kapalı mı abi ya? Nereden açtı bu adam burayı? Ha şuradan açmış herhalde. Dur la, bunlar özelle mi devretmişler? Selamun aleyküm.
Tamam abi.
Giriş ücreti ne kadar?
100 TL abicim.
He?
100 TL.
100 lira.
Evet.
Bozuk var mı? 200 lira.
Ben içeriden vereyim abi. Şöyle park edebilirsin abi.
Şuraya park edeceğiz. Şuraya diyor park edebilirsin diyor. Abi piknik yeri yok mu burada ya? Tüm ziyaretçiler parka ve tesislere girmekle tesisin risklerini bildiklerini ve sorumluluk kendilerine ait olduklarını kabul eder ve tesisi kullanımlarından dolayı doğabilecek her türlü sorumluluktan tabiatparkı işletmesini ibra ederler. Ağaç devrilmesi, dal düşmesi, yıldırım düşmesi, yaban hayvanlarından olacak zararlar, böcek sokması, yaralanma, ölüm, eşyaların kaybolması. Neyse dur bakayım. Selamun aleyküm.
Abi.
Yani malzemem var ya. Mangal yakmayacağım. Tamam.
Abi
Burada kahvaltı için.
şey, yeriniz var, alanınız var, alanınız ücretli tek misin abi sen?
Peki. Masam falan var sandalye.
Var abi. Şöyle yaptım oldu da.
Allah razı olsun.
Bak,
Nereden falan var?
Arap geçti var abi.
Ne?
Taraftan geçti takıl abi.
Bak.
Abi. Normal girişi sadece 100 lira, gezmeyi 100 lira. İlk alanda 400 lira ücret alır. Şey yap abi.
Ya ben şöyle bir dolaşayım sadece. Bir kahvaltı göreyim diye geldim yani. Sağ ol, Allah razı olsun.
Yok abi. Bak. Yok abi gel bak. Tüpüm var benim. Masam var, ekmeğim var, yumurtam var. Göle girmek tehlikeli ve yasaktır demişler. Vay be. Dipsiz göl diyor ya. Her gölün dibi vardır ama bu oldukça derin galiba. Tabiat gölü burası herhalde. Hiçbir şey bilmiyorum, sormam lazım. Keşke bir bilgilendirme yapsalarmış. Neyse gider sorarım. Normalde diyor piknik alanı diyor var diyor abi diyor ama ateş yakmak yasak diyor. Ateş yakmak yasak, havada çok rüzgar var. Doğru, havada rüzgar var. Dedim ateş yakmayacağım dedim. Tüpüm var dedim. <laughs> Tüpü gösterdim. Bak dedim. Tüpüm var dedim. Ateş yakmayacağım dedim. Menemen yapacağım dedim. Bak şurada kapalı kameriyeler var. Onlar ayrı ücretliymiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daha da arkada varsa bilmiyorum. Arkada diyor masalar falan var diyor. Onlar ayrı 400 lira mı ne dedi ya. Ama dedi sen dedi tamam teksin dedi. Para vermene gerek yok dedi. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Harika. Çöp kutuları var her yerde. Şurada yöresel ürünler satan bir dükkan var. Adam burayı kiralamış gayet. Bayağı bir para vermişler abi. Bak bir de şöyle evler var böyle. Şey maksatlı kalanlar var. Günübirlik gelip gidenler değil de. Bungalov tipi.
Kalıp ekstra ücret mukabilinde kalanlar var. Karavan alanı varmış, kamp alanı, piknik alanı, yöresel mangal evleri. Şu evlerde mangal yapılıyor bakın, bacası olanlarda. Şu bacalı evler var ya. Bunlarda yapılıyor mangal. Şu arkadakilerde kalabilirsin dedi bana, açık sağ solu bankların olan. Ama bugün çok yağmurlu şey. Rüzgar çok fazla var arkadaşlar. Ve de hava soğuk. Ben kolay kolay üşümem. Cide'de olsun, şurada burada hep şaşırırlar. Ya sen hiç üşümüyor musun? Sadece evet üstümde sadece tişört var. Ondan sonra kısa ne diyorsunuz? Pantolon, çorap giyiyorum genelde ayağımın altı çatlamasın falan diye. Şöyle güzel manzaralar. Çorap giyiyorum genelde. Şöyle göstereyim. Terlik. Ya hiç üşümüyor musun? Buranın kendi yöresel halkı. Tosya'da da dün aynı muhabbet oldu. Berberde, berberin önünde insanlar vardı. Yok dedim, üşümüyorum. Buranın halkı kalın kalın giyiniyor. Ki bunlar daha fazla alışkın olması lazım. Abana'da da öyle. Yağmurun altında 3 defa ıslandım. Sırılsıklam, ikisinde de, üçünde de üzerimde kendisi kurudu yani. Dedim üşümüyorum. Size komple gezdiriyorum. Bakın. Değerinizi bilin yani. Şöyle. Vay. Şöyle bakalım. Göle girmek yasakmış. Çepeçevre dolanmaya devam ediyor. Şurada bir aile var. Hava bayağı bir rüzgarlı. Adam öyle dedi ya. Sen dedi vermene gerek yok dedi. 400 liraymış şu kapalı yerler. Öbür taraflarda kaç lira dedi? 200 mü dedi? Anlamıyorum, benden para istemedi. Sadece ben giriş ücreti verdim. Böyle Nilüfer gibi yani. Bunlara Nilüfer diyorlar. Abi gölün içine kamerayı da düşürmeyelim de çıkartamayız da bak. <laughs> Böyle. Zaten bir kere düşürdüm mü gitti. Kapatayım ben de, şurada bir aile var. Çok yürüyemedim, gidemedim oraya. Evet, geçtik o bölümü.
Acayip bir rüzgar var zaten, duyuyorsunuz. Mikrofonlu kameram arabada, şarjı bittiği için kullanamıyorum artık. İdare edin yani. Sesimi arkaya götürdüğüne göre. <coughs> Şöyle. <coughs> Ha, burası dulda kalmış biraz. Şöyle. Yürüyüş yolu. Dipsiz göl. Halen dipsiz göl devam ediyor. Abi böyle bir yere 100 lira veririm. En azından göl möl var yani. Kadı Dağı'nın orada. Kastamonu'ya girişte. Adam bana klasik piknik alanına 100 lira istedi ya. Hiçbir özelliği yok. Şurada kayıklar var. İki tane. Her ihtimale karşı. Oo, bak. Güneş. Buralarda böyle. 400 liradan bahsettiler arkadaşlar. O kapalı mangal yerlerinden bahsetti galiba ama bana dedi ki ücretsiz dedi. Piknik yapabilirsin. Bakın şurada da lavabo var galiba. Piknik yapabilirsin dedi. Burada mangal yerleri de var. Dedim ben mangal yapmayacağım dedim kardeşim dedim. Ben tüpüm var dedim. Sadece dedim bir de yukarıya yol gidiyor şöyle. Karavan alanı yukarıya gidiyor karavanlar. Ben sadece piknik yapacağım dedim. Bir masada oturacağım dedim. Tüpüm var dedim. Menemen yapacağım dedim. Yanımda yumurtam var dedim. Menemen yapacağım, yiyeceğim. Ağaçların altına arabayı almazsak daha iyi olur arkadaşlar. Rüzgar çok sert estiği zaman orada en son çekim yapmadım, hani böyle şeyin dolaşıyordum ya. Çok büyük parçalar düşüyor yani. Ve kozalaklar düşüyor. Aracınıza zarar verir. Deler, delebilir. Ezebilir. Yani böyle açıklığa park edin. Ben döneyim tekrar. Şöyle döneyim. İstikametimi buraya koyacak şekilde. Şöyle şuradan bir döneyim. Bakın şurada güzel bir köprü var. Şöyle güneşli bir yere. Hava serin. Oldukça serin ama ha. Şöyle açıklığa park edeceğim arabayı. Çünkü dallar çatırdadı. Kozalaklar düştü. Birkaç, yani bir tam o kulübenin oraya yaklaştığımda kamera yoktu.
Çok büyük zararlar verebilir yani. Hem size hem aracınıza. O yüzden arabanızı böyle açıklığa park edin. Çıkabilecek şekilde açıklığa park edin yani. Anlatabildim mi? Ben de öyle yapacağım yani. Arabayı açıklığa park edeceğim. Her taraf ağaç, orman. Gözüm korktu demin şeyden. Arkadaşlar. Ormanın içine girmeyeceğim yani. Girmeyeceğim. Buradan döneni de engelleyebilir miyim ya? Bilmiyorum. Bakayım ben. Arabayı şuraya park ettim. En azından o bölüm açıklık. Yani çok sık ağaç yok şöyle. Üstten bir şey düşme durumu sert rüzgarda olur. Garantisi yok. Bol miktarda piknik masası yeri alanı mevcut. Ama o tarafa araç gidebilir şu ara yoldan. Ama dönüş manevra yapacağı yer kısıtlı. Açık konuşayım. Elde taşımak zorunda. Yani şöyle patikalardan. Her yerde var. Çok rüzgar var. Bakın. Yine esmeye başladı. Ağaçlar çok yüksek. Çok sık ve birbirine çok yakın. Sürekli bir şeyler düşüyor. Bakın şuradaki ağaçlardan. Şuradan aşağıya şöyle şöyle şöyle. O gölün olduğu yerdeki yönetim binasının orada kafama böyle 15-20 tane kozalak düştü. Yılan dansı yaptım. Bir de dal düştü. Çatır çutur kırıldı. Şu kozalaklar çivi gibi arkadaşlar. Kafanıza gelse deler. Zaten benim kafanın belli bir bölümünde saç da yok. Güneşten de yandı. Cide de biraz. Bir de şöyle şunun gibi bir tane dal düştü.
Ben o yüzden fazla oyalanmayacağım burada. Çok güzel. Bugün hava çok rüzgarlı olduğu için şöyle pikniğimi yapacağım. <coughs> Ondan sonra da devam edeceğim. Bakın bu fırından dün odun çıkardılar ama çıkarırken arkadaşlar hep arabama vurmuşlar. Çizmişler buraları. Kapakları vardı yanında park ettiğim fırının. Önde de bir butik. Şuraları çizmişler hep. Şuraları. Kapaktan çıkarıyorlardı. El arabasına yüklüyorlardı. Gördüm çünkü daha önce. Bakın hep böyle dal düşer. Şey düşer, iğne. Bunları böyle pikniğimi yapacağım. Arkadaşlar basacağım gideceğim. Şu masa uygun gibi. Şu yeşil masa. Ama tüp yakacağım için şu mangal yerinin altına koyayım tüpü. Menemeni orada yapayım. Şurada, şurada. Şuralarda da yerim yani. Hem de ekmek arası yaparım. Böyle bir durum var. Çıkartayım malzemelerimi ben. Rüzgar biraz kesildi. Tüpümü yaktım. Şu mangal yerinin altında ön tarafına da karton koydum. Ufak tencerenin içerisine 6 tane yumurta koydum haşlansın. O yumurtalar bana fazla. Menemen içinde yine sanıyorum 5 tane yumurta ayırdım. Ekmek arası kocaman bir ekmek, 2 ekmek yani. Arası menemen yapacağım. 5 yumurtam var burada. 1 kiloya yakın domatesim var. 2, 4, 5. Burada da var bir tane. Salatalık, biber, kuru soğan ve sarımsak. Biberleri kullanacağım. Domatesleri kullanacağım. Sarımsak, soğan birer tane. Bir soğan, 2-3 diş sarımsak. Geri kalan da söğüşlük kalır salatalıkla. Şuradaki domates. Bir tane kuru soğan, limonum da var. Onlar da söğüşlük kalır, her zaman lazım. O orada yanmaya devam ediyor. Yaklaşık olarak bu rüzgarlı havada. Rüzgar şu anda kesildi. Vallahi bu taraftan köpek sesleri geliyor.
Canlar içinde gerekli tedarik ettiğim ekmeklerim var gelirlerse. Aç kalmazlar yani. Yol boyu onlarca canın karnını doyurdum. Şimdi takriben 12-13 dakika sonra onlar kaynar. Ben işi sağlam alacağım. Biraz daha kaynasın. Alakak istemiyorum. Tam kaynasın. Ondan sonra onlar güzelce soyup her tarafta kahvaltımı domates, salatalık, zeytin, peynirle yaparım yani. Çayı demlemek suretiyle o önemli değil. Önemli olan şu menemeni aradan çıkartmak. Bir de şu yumurtaları haşlamak.